Uyuma, kardeşine sahip çık. Uyuma, kardeşine sahip çık.
Şehit olacak.
Şehitlerin kanı zalimleri boğacak.
Şehitlerin kanı zalimleri boğacak.
Şehitlerin kanı zalimleri boğacak.
Şehitlerin
yolunu sürdüreceğiz. Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz.
Yahya Sinvar onurumuzdur.
Yahya Sinvar onurumuzdur. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
İsrail bu masaya. Tekbir!
Özellikle sağlık kuruluşlarında tedavi süreçlerini neredeyse durma noktasına getirmiştir. Bu durum zaten zor şartlar altında hayatta kalmaya çalışan
Onuru Mavi Marmara.
Uluslararası
Ey Rabbimiz, Allah'tır dediği için eza ve cefa gören, zulmedilen, yurtlarından sürülen, katliama uğrayan mazlumların, mustazafların Rabbi, yalnız sana sığınıyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Ey hayrun nasirin, yardım edenlerin en hayırlısı.
Değerli Filistin gönüllüleri, saygıdeğer basın mensupları, bu meydandan sesimizin ulaştığı her yere haykırıyoruz. Dünya tarih boyunca tanıklık ettiği en büyük insanlık dramlarından, en acımasız zulümlerinden birine sessiz kalıyor. Apartheid rejimi olan işgalci İsrail, tüm dünyanın gözleri önünde uluslararası hukuku ve insan haklarını açıkça çiğneyerek Gazze'de bir soykırım suçu işlemektedir. 7 Ekim 2023'ten bu yana yürütülen sistematik saldırılar sonucunda büyük çoğunluğu kadın ve çocuk olmak üzere yaklaşık 60 bin Filistinli şehit olmuş, 125 bin kişi yaralanmış ve binlerce kişi hala enkaz altında kayıp durumdadır. Her geçen gün, her geçen saat şehit sayısı artmaktadır.
İşgalci İsrail'in saldırıları nedeniyle Gazze'de 1.900.000 sivil en az bir kere göçe zorlanmış, İnsanlar sığındıkları çadırlarda ve diğer yerleşim yerlerinde bile bombardımanların hedefi haline gelmiştir. Sivillerin kaldığı bölgeler defalarca vurulmuş, çok sayıda insan yanarak şehit olmuştur. Sınır gözetilmeksizin yapılan İsrail saldırıları sebebiyle şu an Gazze'de hiçbir yer güvenli değildir. Camiler, hastaneler, okullar ve yerleşim alanları açık hedef haline getirilmiştir. Gazze'de görev yapan 220 gazeteci ve 1000'in üzerinde sağlık çalışanı soykırımcı İsrail'in saldırılarında hayatını kaybetmiştir. 164 sağlık kuruluşu hedef alınmış, 81 sağlık merkezi ile 38 hastane hizmet dışı bırakılmış. 300'e yakın sağlık çalışanı Siyonist İsrail hapishanelerinde esir alınmıştır. Sağlık hizmetlerinin durma noktasına geldiği Gazze'de yaralılar ve hastalar sağlık hizmetlerinin yetersizliği sebebiyle tedavi görmekte. Birçoğu hayatını kaybetmektedir. Bir diğer kritik ve insanlık dışı uygulama ise Gazze'ye yönelik insani yardım geçişlerinin İsrail tarafından sistematik biçimde engellenmesidir. İşgalci İsrail bir yandan Gazze'yi tonlarca bomba ile hedef alırken diğer yandan temel yaşam hakkı olan gıda, ilaç ve suya erişimi dahi engelleyerek Gazze halkını toplu bir açlığa mahkum etmektedir. Gazze'de bebekler açlıktan hayatını kaybetmekte. İnsanlar gıdaya ulaşamadığı için hayatta kalma mücadelesi vermektedir. Bazı bölgelerde halk haftalar boyunca insani yardıma erişemediği için yabani otlarla beslenerek yaşamını sürdürmeye çalışmaktadır. Ancak tüm bu zorluklara rağmen Gazze'li kardeşlerimiz onurlu ve haklı mücadelelerinden asla vazgeçmemekte. Zalim işgale karşı izzetli duruşlarını sürdürmektedir. Bu süreçte ne yazık ki İslam dünyasının siyasi tepkileri yetersiz kalmış, kınama mesajlarının ötesine geçilememiştir. İsrail'in Filistin'de işlediği zulümler yalnızca bugünü değil, doğmamış nesilleri de hedef almaktadır. Gazze'de yaklaşık 55 bin hamile kadın eğer gerekli önlemler alınmazsa elektrik ve temel sağlık hizmetlerinden yoksun bir şekilde doğum yapmak zorunda kalacaktır.
2023 yılı kıyaslandığında düşük oranlarının iki kat artması bölgedeki trajedinin tıbbi boyutunu açıkça ortaya koymaktadır. Savaş öncesi yılda ortalama iki annenin doğum sırasında hayatını kaybettiği Gazze'de bu sayı şu anda 60'a ulaşmıştır. Dahası birçok hamile kadın anestezi uygulamaksızın sezaryen ameliyatı geçirmek zorunda bırakılmaktadır. Öte yandan kronik hastalıklarla mücadele eden binlerce Gazze'li İsrail'in uyguladığı abluka ve saldırılar nedeniyle tedaviye erişememektedir. Böbrek ve ümmetin onuruydu. Şehitlerimizin kanı denizlere karıştı ama sesi tüm dünyaya yayıldı. Ve bizler bugün buradan ilan ediyoruz. Mavi Marmara bir gemiden fazlasıdır. Bir bilinçtir, bir duruştur, bir direniş çizgisidir. O gün Gazze'ye doğru yola çıkan yürekler bize dünya sessiz kalsa da sen susma dedi. Biz bu davanın nöbetçileri olarak onların izinden yürümeye, zulmün karşısında dimdik durmaya devam edeceğiz. Yaşasın nehirden denize özgür Filistin! Yaşasın Mavi Marmara'nın onurlu direnişi!
Tekbir!